Kakusi TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bu videoda sizlerle forma numaralarında oyuncuyu tahmin etme oyunu oynayacağız. Bu Galatasaraylı oyuncuyu bakalım bulabilecek misin? Forvet'te oynuyor sanırım. Osimhen. Bu Fenerbahçeli oyuncuyu bakalım bulabilecek misin? Filip Kostic. Bu Beşiktaşlı oyuncuyu bakalım bulabilecek misin? Orta sahada oynuyor sanırım. Rashica. Bu Galatasaraylı oyuncuyu bakalım bulabilecek misin? Videoya abone olmayı unutma. Yunus Akgün. Bu Fenerbahçeli oyuncuyu bakalım bulabilecek misin? Orta sahada oynuyor sanırım. İrfan Can Kahveci. Bu Beşiktaşlı oyuncuyu bakalım bulabilecek misin? Forvet'te oynuyor sanırım. Immobile. Bu Galatasaraylı oyuncuyu bakalım bulabilecek misin? Morata. Bu Fenerbahçeli oyuncuyu bakalım bulabilecek misin? Dominik Livakovic. Bu Galatasaraylı oyuncuyu bakalım bulabilecek misin? Orta sahada oynuyor sanırım. Torreira. Bu Beşiktaşlı oyuncuyu bakalım bulabilecek misin? Videoya abone olmayı unutma. Ernest Muç. Bu Fenerbahçeli oyuncuyu bakalım bulabilecek misin? Dušan Tadić. Bu Galatasaraylı oyuncuyu bakalım bulabilecek misin? Cuesta. Bu Fenerbahçeli oyuncuyu bakalım bulabilecek misin? Talisca. Bu Beşiktaşlı oyuncuyu bakalım bulabilecek misin?
Kanala abone olmayı unutma. Mustafa Hekimoğlu. Bu Galatasaraylı oyuncuyu bakalım bulabilecek misin? Forvet'te oynuyor sanırım. Icardi. Bu Beşiktaşlı oyuncuyu bakalım bulabilecek misin? Orta sahada oynuyor sanırım. Rafa Silva. Bu Galatasaraylı oyuncuyu bakalım bulabilecek misin? Salah'ı. Bu Galatasaraylı oyuncuyu bakalım bulabilecek misin? Kanala abone olmayı unutma. Davinson. Bu tarz videoların devamı için abone olarak bize destek ol.